Evet, herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün videoyu sınıfımda çekmek istedim. Gördüğünüz gibi okul ortamındayım şu anda. Bu videoda yine hava durumuyla alakalı sizlere net bilgiler vermeye çalışacağım. İyi seyirler. Sürekli kar ile alakalı başlıklar attığım için bana kızdığınızı biliyorum. Ama gerçekten başka çarem yok değerli arkadaşlar. Çünkü ben olan durumu söylüyorum. Gerçekten de şu anda bu videoyu çektiğim tarih itibariyle Rize'nin yükseklerinde kar yağıyor. Yani 20 Mayıs'ta. Kar sınırı 1500 rakıma kadar düşmüş bulunmakta. 19 Mayıs'tan sonra kutuplardan gelen mini bir soğumayla tekrardan sıcaklıklarımız sonbahar mevsimindeki değerlere düştü. Ama merak etmeyin, bu uzun sürmeyecek. Bugün yani 20 Mayıs Cuma günü soğuk hava dalgası Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da kısa süreli de olsa etkili olmaya devam edecek. Sıcaklıkların batı bölgelerde 20 dereceyi geçmesi beklenirken doğu bölgelerde maksimum 15 derece olabilir. Bu da soğuk hava dalgasının devam ettiğine işaret. Kar sınırı ise 1600 rakım. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde bugün yani 20 Mayıs günü lokal kar geçişleri devam edecektir. Zaten az sonra detaylı olarak yağış haritasında onu sizlere aktaracağım. Burada zirai don uyarısını köşeye yazdım. Özellikle doğu bölgelerde bulunan vatandaşlarımız bu akşama yani cuma akşamına çok çok dikkat etsin. Kuvvetli zirai don olabilir. Bu zirai don olayı Rize ve Artvin civarlarında 1500-1600 rakım üstünde şiddetli, 1000-1500 rakım civarında orta şiddetli, 800-1000 rakım civarında ise hafif şiddetli olabilir. Kar yağışı ise Trabzon, Rize, Ardahan, Kars ve Erzurum'un yükseklerinde hafif şiddette devam edebilir akşam saatlerine kadar. Hafta sonuna geldiğimizde işte o beklenen haberi sizlere vermek istiyorum. Sıcaklıklarımızda sert bir şekilde yükseliş bekleniyor. Bu yükselişin 24 Mayıs tarihine kadar sürmesi yüksek olasılık. Yani açık, yağışsız ve sakin havalar hafta sonundan itibaren karşımıza çıkabilir. Ama pazar ve cumartesi günü sadece Antalya'nın iç kesimlerinde şiddetli yağış geçişleri olabilir lokal olarak. Bunu da unutmayın, o bölgede yaşayan vatandaşlarımız biraz dikkat etsin. Ardından tekrar hava açacak. Yani açma ihtimali en azından çok yüksek. Sıcaklıkların ise tüm yurt genelinde 25 dereceyi aşması bekleniyor. Yaz sıcaklıklarına en azından 24 Mayıs'a kadar kavuşabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.